Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Irak ziyareti dönüşünde gazetecilerle sohbetinde fahiş fiyatla mücadelede konuşuldu aktarmıştık. Erdoğan yeni ve çok daha caydırıcı önlemlerin alınacağını söyledi. Bunu kim yaparsa yapsın bedelini fazlasıyla ödeyecek diye de altını çizdi. Ürün fiyatının ambalajın üzerine yazılması önerisinin de değerlendirileceğini söyledi.
Zam yapıyorlar ya kendiliğinden, onlara da ceza gelmesi lazım. Kendine göre her hafta zam yapıyorlar.
Gerek market gerek restoran, kafe fiyatlarına baktığımızda burada enflasyonun yanında ekstra bir fırsatçılık da görüyoruz.
Fahiş fiyatlarla mücadele için yeni bir düzenleme gündemde. O da ambalajların üzerine fiyatların yazılması. Aslında bakkallara, küçük marketlere girdiğimizde bu tarz ürünlerde, özellikle süt ürünlerinde fiyatları üzerinde yazıyor. İşte eğer bu düzenleme getirilirse artık tüm gıda ürünlerin üzerinde fiyatları yazacak.
Bence daha iyi olur yani, evet. Fiyat artışının önüne geçilebilir bir nebze de olsa.
Bence daha iyi olur çünkü en azından bilinçli olarak alırsınız, yani daha iyi olur.
Böyle yazılması daha iyi. Kasada ne kadar ödeyeceğimizi biliyoruz.
Aslında bu sistem bazı firmalar tarafından uygulanıyor. Amaçsa genele yayılması.
Tavsiye edilen bir fiyatı aslında belirleyen üretici, ama üretici bu fiyatı belirlerken satıcının da kar marjını üzerine koyarak bu fiyattan satın şeklinde öneriyor. Bunu alan satıcı da bu fiyattan satmayı kabul ederek alıyor zaten.
Eğer bu düzenleme getirilirse artık tüm ürünlerde bu şekilde önerilen fiyat yazılacak.
Çok iyi olur. Eskiden 79'larda 80'lerde alış fiyatı satış fiyatı yazıyordu ürünlerde. Şimdi yok. Şimdi kafasına göre zam yapıyorlar.
Eğer uygulama hayata geçerse günlük fiyat değişimleri de rafa kalkacak.
Ambalajlı gıda maddeleri ve temel ihtiyaç maddelerinin üzerine tavsiye edilen satış fiyatı uygulaması fiyat artışlarının önüne geçeceği gibi fahiş fiyat uygulaması yapanların tespitini de sağlayacaktır.
Bence mantıklı çünkü insanlar kendi dükkanlarında kendi kafalarına göre fiyat koyabiliyor. Bence daha iyi olur yani.
Bir market sahibi olarak sizin için ne ifade ediyor?
Diyelim aynı üründen zam geliyor, adam fiyatını değiştiriyor ürün firma sahibi. Müşteri diyor ki bu niye o fiyat, aynı ürün niye o fiyat? Yani bir o yönden belki bize bir dezavantaj olabilir. Müşteriler direkt fiyatını görüp alabilir. Etiketle uğraşmayız.